Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2007 yılından bu yana İzmit Körfezi'ndeki su kalitesini izlemek ve çevresel etkileri değerlendirmek amacıyla yürüttüğü projeyle deniz ekosistemini koruyor. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi MAM işbirliğiyle yürütülen İzmit Körfezi su kalitesinin ve karasal girdilerin izlenmesi ve kirliliğin önlenmesine yönelik önerilerin geliştirilmesi projesi kapsamında Körfez'deki 6 deniz istasyonundan 4 mevsim boyunca örnekler toplanarak İzmit Körfezi'ne dökülen 12 derenin su kalitesi fiziksel, kimyasal ve biyolojik parametrelerle ölçülüyor. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ne ait araştırma gemisi İzmit Körfezi'nden düzenli olarak örnekler alarak kapsamlı su kalitesi değerlendirmeleri yapıyor.